Üçel Otogaz'dan herkese merhabalar. Bugün çok sık karşılaşılan bir konuyla ilgili konuşacağız. E, regülatör tamir takımı değişimi. Regülatör tamir takımı değişimi e, ne şartlarda gerekir? Onları konuşacağız. E, regülatör eğer çatlak varsa regülatörümüzde, yani bir pis yakıt veya bir yağlı yakıt aldığımızda regülatör diyaframımıza zarar verir. Bundan kaynaklı araçlarımıza geç çalışmaya neden olur. Özellikle ilk marşlarda regülatör salma yaptığı için manifoldun içerisinde daha öncesinden ilk marşlarımızı e, almamazlık yapar, zor alır, araç iki üç marşta çalışır. Bunun gibi sıkıntılarınız varsa bu e, regülatörün manifolda gaz basıncının olma ihtimali çok yüksektir. Şimdi e, bu regülatörümüzde de aynı sıkıntı var. Aracımız geç çalışıyor. Regülatörümüzü sökeceğiz. Diyaframımızın ne hale geldiğini göreceğiz. Neden geldiğini, bu hale geldiğini göreceğiz. Şimdi regülatörümüzü sökelim. Bir bakalım ne gibi sıkıntılar karşılaşmışız. Evet, bu regülatörümüzün içerisi e, kirli ve yağlı yakıt almadan kaynaklı olarak sizin de gördüğünüz gibi regülatörün içerisi yağ dolmuş. Bu regülatör diyaframa zarar verdiği için diyaframı çatlatmış, kurutup çatlattığı için manifolda gaz basma yapıyor. Yağı da size görüyorsunuz. Bu kirli yakıt veyahut da kalitesiz yakıt, yani yağlı yakıt alınmadan kaynaklı olarak yaşanan bir sıkıntı. Orijinal ekipmanla değiştiği takdirde, kendi B R C'nin kendi orijinal ekipmanla değiştiği takdirde herhangi bir sıkıntı problem yaşatmamaktadır kesinlikle. Yani neredeyse e, sıfır regülatörle yarı yarıya maliyettir. Şimdi regülatör diyaframımızı sökeceğiz. İçerisindeki yağ temizleyeceğiz. Diyaframlarımızı değiştirip geri toparlayacağız.
Evet hacı, ne yaptık? Nasıl çıktı regülatörün içi?
Abi regülatör diyaframı çok yağlı çıktı.
Yani evet. Evet.
Aşırı şekilde yağ var. Bu da contayı, o diyaframları çatlatmış. Bundan dolayı gaz salması yapıyor manifolda.
Ya neredeyse bir litrelik e, mısır özü yağına dönmüş içi. Tabi burada yakıt aldığınız yere de çok dikkat etmek gerekiyor. Bildiğiniz, güvendiğiniz kuruluşlardan yakıt almanız çok önemli. Ee, bu müşterimiz nereden yakıt alıyor bilmiyorum ama yakıt yerine yağ basmışlar. Sistem o kadar yağlı ki her tarafa yağ akmış.
Regülatör önemli bir konu. Zamanında düzenli bakımını yaptırmazsanız e, bu motor hasarlarına kadar gidebilen bir konu. O yüzden çok dikkat edilmesi gerekiyor. E, Kadir arkadaşımız bunu şimdi diyafram takımlarını değiştirecek. Fabrikasyon haline getirip onaracak. Yine uzun süre hizmet etmeye devam edecek. Fakat gördüğüm kadarıyla e, kalitesiz antifriz ya da hiç antifriz olmamasından kaynaklı e, su dirseklerinde korozyon başlangıcı da var.
Evet.
E, bu büyük ihtimalle çok zor çıkacak.
Çok zor çıkıyor. Hı hı.
Eğer regülatörün gövdede bir korozyon, bir oyulma olmadıysa tamir olacak. Ama oyulmuşsa regülatör komple değişecek. Hı. Sana kolay gelsin Kadir. Sen devam et. Ben gideyim ellerimi yıkayayım.
Teşekkür ederim ustam.
Çok vıcık vıcık.
<laughs> Evet. Şimdi kirli yakıt alımlarında özellikle şu kanallar, gazın dolaştığı kanallar. Özellikle yakıtı kirli aldığınız zaman da şu gözenekleri kapattığı için aracınız seyir halindeyken benzin atma yapabilir. Sürekli karşılaştığımız bir olay. Bu aracımızda dediğim gibi bu şikayetimiz yoktu zaten. Ama genelde benzin atma şikayetlerinin en büyük sebeplerinden biri bu kanalların pis yakıttan dolayı kapanmış olması. Biz de regülatörümüzün her yerini söktük. Şimdi temizleyip geri toparlayacağız. Orijinal B R C ekipmanları yerine takıyoruz. Regülatörün kendisinin değişimine gerek yok. Diyafram takımı değiştiğinizde bu tarz sıkıntıların önüne geçmiş olacaksınız zaten. Evet, regülatör diyaframını değiştirdik. Regülatörümüz kullanıma hazır. Orijinal ekipman kullanıldığında herhangi bir sıkıntı, problem kesinlikle yaşanmayacaktır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.